Reva T V'den hayırlı günler diliyoruz efendim. Siyer-i Nebi'nin yeni bir bölümüyle karşınızdayız. Bugün bu bölümümüzde sizlere iki tane hadiseden bahsedeceğiz. Bir tanesi Zeyd bin Harise, yani azatlı köle, genç yaşta on yaşında iman eden, İslam'la şereflenen e, Eshab-ı Kiram Efendimiz'i anlatacağız sizlere. İkinci olarak da Hacerül Esved taşının Kabe-i Şerif'in duvarına kaldırılması, konulması esnasında Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem nasıl hakemlik yaptığını da sizlerle paylaşacağız. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Hatice validemizle evlendikten sonra da ticarete devam etti. E, hatta otuz iki otuz üç yaşları civarında Saib bin Abdullah'la ortaklık da yaptılar. E, tabii kazandıklarını, hislerine, hisselerine düşenleri de e, fakirlere, yetimlere ayırıyorlardı ve hediye ediyorlardı. Harikulade hallerde tabii ki devam ediyordu. Peygamber Efendimiz artık e, risalet için hazırlanıyordu. Bazı rüyalar ve bazı hallerde devam ediyordu. Bu esnada, bugünlerde Hazreti Hatice validemiz yeğenine, Hakim bin Hizam isminde bir yeğeni var Hazreti Hatice validemizin. E, Şam'a giderken kendisine dedi ki bana oradan bir köle satın al ve getir. E, Hakim bin Hizam da halasının isteğini yerine getirdi. Zeyd bin Harise isimli e, küçük bir köleyi satın aldı. sekiz yaşında bir köleyi satın aldı ve getirdi. Halasına verdi. E, sekiz yaşında dediğimiz gibi güzel bir çocuktu, güzel yüzlü bir çocuktu e, Zeyd. E, Peygamber Efendimiz de sallallahu aleyhi ve sellem Hatice validemizin yanında bu güzel yüzlü çocuğu görünce onu kendisine vermesini, kendisine hediye etmesini istedi. Tabi Hatice validemiz daha önceki bölümlerimizde anlatmıştık. Varını yoğunu, her şeyini zaten Peygamber Efendimiz'e hediye etmişti. Bu isteğini de geri çevirmedi ve Zeyd'i Peygamber Efendimiz'e hediye etti Hatice validemiz. Ve Peygamber Efendimiz de hemen ardından Zeyd bin Harise'yi azat etti ve dedi ki nereye istersen gidebilirsin, artık azat edildin. Ama Zeyd bin Harise yaşından çok büyük bir olgunlukla bu insanların çok yüce insanlar olduklarını, temiz kalpli insanlar olduklarını düşündü ve dedi ki ben hiçbir yere gitmek istemiyorum. Tabi Zeyd'in ailesine gelince Zeyd aslında annesiyle bir gün bir akrabalarında misafirlik yaparken bu ev basılmıştı. Orada köle olarak alınmıştı.
Zeyd'in babası ve amcası da diyar diyar geziyorlardı. Bir o diyara bir bu diyara gidiyorlardı ve Zeyd'i arıyorlardı. Annesi zaten bu mevzuyla alakalı deli divane olmuştu. Hac zamanında Mekke'ye gelen kendi kabilesinden birisi Zeyd'i gördü ve tanıdı. Yanına gitti, dedi ki seni annen, baban, ailen dört bir yanda arıyor. Sen burada ne yapıyorsun? Onlara haber ver, bir şekilde haber ulaştır ve gelip seni alsınlar. Ama Zeyd oralı olmadı tabiri caizse ve dedi ki ben çok iyi insanların yanında kalıyorum. Onların kölesi olarak buradayım. Anneme babama da söyleyin, aileme de söyleyin. Boşu boşuna oradan oraya deve koşturup beni aramasınlar. Zeyd'i gören kabilesinden bu kişi geri döndüğü zaman tabii ki Zeyd'in babasına hemen haber verdi. Onlar da oğullarının köle olduğunu bildikleri için yanlarına kafi miktarda olduğunu düşündükleri bir para aldılar. Yanlarına fidye parası aldılar ve amcası ile beraber, yani Zeyd'in amcası ile babası Mekke'ye geldiler. Ve sonra sonra Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem evini buldular, kapıyı çaldılar ve dediler ki bize haber geldi, oğlumuzun burada olduğunu söylediler. Lütfen fidye parası ne kadardır bize söyle ve biz de onun parasını ödeyelim, evladımızı alalım ve memleketimize dönelim. Peygamber Efendimiz ise başka bir yol bulalım dedi. Ee, yani fidye parasını kabul etmediler, istemediler Peygamber Efendimiz. Zeyd'i buraya çağıralım, ona soralım. O gelmek isterse başımızın üstünde yeri var, sizinle gelebilir. Ama gelmek istemez de burada kalmak isterse ben beni tercih edeni hiçbir şeye, hiçbir kimseye tercih etmem. Tabi Zeyd'in babası ve amcası buna sevindiler. Çünkü oğullarının, çocuklarının, evlatlarının kendileriyle memleketlerine döneceğini düşünüyorlardı. Peygamber Efendimiz aleyhisselam Zeyd'i yanına çağırdı ve ona sordu. Dedi ki beni biliyorsun, benim uzun zamandır yanımdasın, seni köleyken azat ettim, e, samimiyetimi de biliyorsun. Bunlar da ailen, e, baban ve amcan. Burada kalmak istersen kalabilirsin, eğer gitmek istersen tabii ki onlarla gidebilirsin. Zeyd ise yaşından beklenmeyecek bir olgunlukla benim anam da babam da sensin ya Muhammed dedi ve e, babasıyla amcası gerçekten e, beyinlerinden vurulmuşa döndüler. Böyle bir cevabı ondan beklemiyorlardı. Ama Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem e, kimseyi üzmek gibi bir niyeti yoktu. E, bu babanın e, evladından ayrılmış, uzun zamandır evladını arayan bir babanın üzüntüsünün de farkındaydılar. Ve Zeyd'i de elinden tuttular. Ee, babasıyla amcasına da benimle birlikte gelin dediler ve Kabe-i Şerif'e doğru yola çıktılar. Kabe-i Şerif'e geldiklerinde Kureyşliler de oradaydı tabii ki. Peygamber Efendimiz biraz yüksekçe bir sesle dediler ki ey Kureyşliler, Bu görmüş olduğunuz kişi Zeyd'dir. Bundan sonra benim manevi olarak evladımdır ve mirasçımdır buyurdular. Tabi bu hareket karşısında e, Ka'b, yani Zeyd'in amcası ve Haris babası çok memnun oldular. E, tabii ki evlatlarını yanlarında götürmek istiyorlardı ama e, böyle yüce bir insanın yanında kalması da hiç fena bir şey değildi açıkçası. Ve e, vedalaşıp ayrıldılar ve memleketlerine gittiler. Efendim bundan böyle Zeyd, Muhammed bin Zeyd olarak isimlendirilmeye başlandı. Yani e, Muhammed'in oğlu Zeyd şeklinde. E, ancak Ahzab suresi gelene kadar tabii ki. Ahzab suresinde e, evlatlık olduklarının ismiyle değil, öz babalarının ismiyle anılmaları gerektiği belirtildi bu sure-i şerifte. Ve bundan böyle de Zeyd bin Harise olarak ismi devam etti bu mübarek zat. Efendim tam bugünlerde, bu zamanlarda Kabe-i Şerif'le alakalı olarak da şöyle bir hadise nakledelim size. Efendim Kabe-i Şerif'in duvarları artık oldukça eskimişti. Bir tamirattan, tadilattan geçirilmesi gerekiyordu. Zira yıllardır yağmur sularına, sel sularına, soğuk havaya, sıcak havaya maruz kalmıştı. Ee, ve kabileler bunu e, tamir etmek için, Kabe-i Şerif'i tamir etmek için bir araya geldiler. Ancak yıkım işine bir türlü başlayamıyorlardı. Çünkü Kabe-i Şerif'in duvarlarının yıkılmasının kendilerine bir kötülük getireceğine de inanıyorlardı. Ama daha sonra Kureyş'in ileri gelenleri bir araya geldiler, bir toplantı yaptılar ve bu işin gerçekten daha iyisinin yapılması için yapılabileceğine karar verdiler. Hatta kurallar çekilerek her dört duvarın ayrı kabile tarafından yapılması konusunda da anlaştılar. Kurallar sonucunda hangi kabilenin hangi duvarı yapacağına karar verilmişti. Ancak çok büyük bir yılan Kabe-i Şerif'in temeli üzerinde görüldü ve kabileler bu tadilat, tamirat işi için yaklaştıklarında onları öldürmek için hamle yapıyordu. Bir türlü yaklaşamıyorlardı. Yine ağzı dualı kişiler bulundu, dualar edildi ve ardından bir kuş göründü, dualar kabul oldu. Bu kuş, beyaz kuş, bu büyük yılanı alarak götürdü ve Cihat Dağı'na attı. Sonrasında da tadilat işi başlamış oldu. Temele kadar kazılar yapıldı, kabileler yavaş yavaş duvarları ördü ve en sonunda artık Hacerül Esved taşının yerine konulmasına geldi. Bu sefer tabi duvar dört taneydi, kabile dört taneydi. Burada problem yoktu ancak Hacerül Esved taşı tekti ve bütün kabileler bu taşı kendilerinin koymasını arzu ediyorlardı. Ee, neredeyse bir savaşın eşiğine geldiler bu konuyla alakalı. Yine efendim Velid bin Muğire isimli yaşlı tecrübeli bir zat var. Önce kabileleri sakinleştirdi. Ardından da dedi ki sakin olun, bu konuyla alakalı yarın Beni Şeybe kapısından kim girerse onu hakem olarak tayin edelim ve o bize bir yol göstersin.
Bu konuda da anlaştılar ve herkes yarın sabah olduğunda Beni Şeybe kapısından kimin gireceğini dört gözle beklemeye başladılar. Çünkü gelecek kişi çok önemliydi. Çok adaletli bir zat olması gerekiyordu. Ve heyecan az sonra son buldu. Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Muhammed, Muhammedül Emin kapıdan girmişti. Bütün kabileler bir oh çektiler. Çünkü Muhammedül Emin lakabıyla anılan, adaletine güvenilen bir isim kapıdan gelmişti. Hemen mevzuyu Peygamber Efendimiz'e arz ettiler. Peygamber Efendimiz de sakin bir şekilde sükunetle mevzuyu dinledikten sonra mis kokulu hırkalarını sırtlarından çıkardılar ve yere koydular. Üzerine de Hacerül Esved taşını koydular. Ardından dört kabileden birer temsilci seçtiler ve dediler ki dört tarafından tutun bunları ve konulacağı yere doğru kaldırın. Hakikaten kabileden seçilen isimler e, hırkanın dört bir tarafından tuttular. Yukarıya kaldırınca da Peygamber Efendimiz kendi elleriyle bu mübarek taşı yerine koydular. Peygamber Efendimiz bu hakem hadisesi yaşandığında otuz beş yaşlarında idiler ve ince ve manalı bir çözümdü gerçekten bu. Bu mevzu Mekke'de günlerce konuşuldu. Evet, böylece bu bölümümüzün sonuna geldik efendim. Yeni bölümlerle karşınızda olmak üzere. Şimdilik hoşça kalın diyoruz.